Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için görünüşüyle tadıyla muhteşem bir pişi tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına 1,5 su bardağı ılık suyu alıyorum. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket kuru mayayı alıp şöyle bir karıştırıyorum. Birkaç dakika boyunca maya aktifleşene kadar karıştırdım. Ardından içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tane yumurta. Onları da alıyorum ve tekrar karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Sağını solunu toparlıyorum. Toparladıktan sonra üzerini temiz bir bezle kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandı. Mayalandıktan sonra tekrar havasını elimle alıyorum. Daha sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpip hamuru tezgahın üzerine çıkartıyorum. Sağını solunu şöyle bir toparlıyorum. Ve daha sonra hamur kesme aparatıyla bezeler halinde kesiyorum. Bezeler halinde kestikten sonra tekrar avucumun içerisine yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen.
Hamurun tamamını bezeler haline getirdim. Ve daha sonra tezgahın üzerinde elimi bu şekilde açıyorum. Dışa doğru bu şekilde katlayarak örgü şeklini verdim, sizlerin de gördüğü gibi. Aynı şekilde diğer bezeyi de elimle açıyorum. Açtıktan sonra içe doğru bu şekilde, daha sonra örgü şeklini veriyorum. Bezelerin tamamını bu şekilde hazırladım. Ardından tavayı ocağa alıyorum. Tavanın içerisine 1 su bardağı sıvı yağını ilave edip yağ kızdıktan sonra hazırlamış olduğum bezeleri içerisinde kızartıyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kontrol ederek pişirmeye devam ediyorum. Kızardıktan sonra tekrar diğer tarafını çeviriyorum ve diğer tarafını kızartıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi nar gibi kızardı. Her iki tarafı nar gibi kızardıktan sonra alıyorum. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla sosyal medyada da paylaşırsanız çok sevinirim.
Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Pişilerin tamamını bu şekilde pişirdim ve hazırladım. Ben sizlere şöyle bir de ne kadar güzel olduğunu yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Görünümüyle, tadıyla harika bir pişi tarifi. Pişi tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Sizlerin de gördüğü gibi hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Arası kat kat açılan muhteşem bir pişi tarifi oldu. Sabah kahvaltısında, 5 çaylarında misafirlerinize hazırlayabileceğiniz görünümüyle, tadıyla muhteşem bir pişi tarifi. Umarım dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.